Şu altı. Hocam. Altı galiba. Şu altı.
En azından şu an ihtiyaç, asli ihtiyaçlardan.
Katlayalım tekrar.
Hayat Boyu Öğrenme e, kapsamında Osmaniye Halk Eğitim Merkezi destekli Rahime Hatun Merkezi'nde bulunan kursumuz ve kursiyerlerimizle birlikte Gazze'ye yapılan yardım projesinde bütün arkadaşlarımızla birlikte kesim, dikim, paketleme şeklinde ürünlerimizi üretiyoruz. Halk eğitim merkezlerine teslim ediyoruz. Üretmeye de devam ediyoruz. Bu projenin sonlanma, sonlanma aşamasına kadar biz de bu şekilde destekte bulunmak istedik. Eşofman takımlar, montlar, e, orayı düşünerek oranın daha çok neye ihtiyacı olabilir kapsamında e, kumaşlar alıp kesimlerimizi yapıp elimizden geleni, elimizden gelen desteği bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şu an e, kayıtlı olarak otuz otuz üç tane var. Bu projeye katılan e, yirmi, yirmi iki, diğerleri mazeretli olarak izinli olan e, kursiyerlerimiz var. E, arkadaşlarımızın da bize söylediği duyguları ileteyim size. Duadan başka hiçbir şey gelmiyor elimizden. E, en azından devlet, devlet aracılığıyla bizim halk eğitim kurslarımızın belli kurumlarla ne gönderebileceksek onları düşünüp yapmaya çalışıyoruz. Bunu yaparken manevi olarak da çok mutlu oluyoruz. İnşallah ulaşıyordur onlara. Yani diktiğimiz ürünlerle ısındıklarını, biraz olsun kendilerini güvende hissettiklerini bildiğimizde biz daha mutlu olacağız inşallah. E, projelerin daha büyümesini, bizlerin daha çok katkıda bulunabilmemizi temenni ediyoruz. İnşallah biz bir ay boyunca böyle devam ediyoruz. Ama bize e, söylerlerse devam edin diye biz sonuna kadar varız yani. Sadece dikimde değil, elimizden ne geliyorsa hanımlar olarak da, kursumuz olarak da elimizden gelen desteği yapmaya hazırız. Yüzün üstünde gönderdiğimiz yüz tane takım olarak gönderdik ve devam ediyoruz.
E, giyim üzerine yapıyoruz. E, yani çocukların işine yarayacak ürünler genelde. Onları koruyacak. Aynı çocuklarımızda ne hissediyorsak onların üzerine gidiyoruz biz. Aynı kendi çocuklarımız gibi. Onlara ne gerekse onlara da onu yapmaya çalışıyoruz.
Umudumuz savaşın bitmesi yönünde. Her gün dualar ediyoruz savaş bitsin diye ama dua etmekten başka elimizde hiçbir şey yok. Yani elimizde bir yapacak hiçbir şeyimiz yok. Halk Eğitim Merkezimiz de bize bu projeden bahsetti. Çok mutlu olduk. Ben bir kendi adıma konuşayım, bir anne olaraktan. Yani evlatlarımıza nasıl kol kanat geriyorsak bunları dikerken de sanki onlara kol kanat geriyormuş gibi hissediyorum. Yani onları ısıtacak, onları hani yuvasındaymış gibi en azından bir beş saniyeliğine de olsa bir anne sıcaklığını hissettirecek e, kıyafetler dikmeye çalıştık. Sevgimizi verdik, yüreğimizi verdik. Bu konuda çok teşekkür ediyorum Halk Eğitim Merkezimize.
Yani en azından kendimi bir şeyler yapmış gibi hissediyorum. Yani para vermek kolay, maddi yönden yardım edebiliriz. üç lira, beş lira, yüz lira her neyse ama bizim kendi emeğimizle, anne sevgisiyle diktiğimiz kıyafetler onlara daha iyi gelecektir. Bir nebze olsun savaştan hani onlar uzaklaştıracaktır. Umudumuz o yönde. İnşallah savaş da bir an önce biter. Dualarımız e, kabul olur. Onları sevdiğimizi, yani onları düşündüğümüzü hissettirebiliriz. Yardımlarımız da yerine ulaşır. Halk Eğitim Merkezimizin aracılığıyla. Buradan çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hocalarımıza, halk eğitim müdürlerimize, bize destek olan herkese, maddi manevi. Mesela benim kendi annem, hani kızım dedi maddi yönden ben yardım edeyim, sen de elin emeğini sun. O da çok güzel bir şey. Halkımızdan bu desteği bekliyoruz. Maddi, manevi, yani dikebilen, dikemeyen, maddi yönden ne olursa. Hani dualarımız, hepimiz dualarımızı gönderiyoruz ama bir şeyler yapmak hepsinden güzel. İnşallah da yani emeklerimiz boşa gitmez, bir yerlere ulaşır. Rabbim o yönde yardımcısı olur inşallah. Teşekkür ediyorum.
Bunu söylediğinde çok sevindim, çok mutlu oldum yani. Orada savaşın bitmesini, bir an önce savaşın bitmesini istiyoruz. Hani biz de bir deprem yaşadık, çok acılar yaşadık. Bunu da dikerken hep o acıları düşünerek, onların da yaşadığı çok büyük acı. Bir an önce dua ediyoruz, bir an önce depremin bitmesini istiyoruz. Deprem bittiği gibi bizim de acılarımız sarıldığı gibi onların da acılarının sarılmasını istiyoruz. Savaşın da bir an önce bitmesini istiyoruz. Biz de elimizden ev hanımı olarak anca bunlar geliyor. Hocalarımız ve halk eğitimin katkılarıyla biz de elimizden bunlar geliyor. Bunları yapmaya çalıştık, bunları diktik. Ama dikerken de hep e, acı, acılarına da ortak olmayı düşündük yani. Hep böyle onların acılarını hissederek diktik. Üzüldük. Ama bir yandan da mutlu olduk. Belki birazcık ısınırlar. Bir anne olarak biz de, bizim de çocuklarımız var. Biz bunları dikerken hem acı hem mutluluk, çok şeyler hissettik yani.